Sevgili futbolseverler, sevgili dostlar, hepiniz yepyeni bir Zemin Kötü'ye daha hoş geldiniz. Bu hafta değerli yorumcularım sizler için Kayserispor-Fenerbahçe maçıyla birlikte Beşiktaş-Ankaragücü maçını yorumlayacaklar. Öncelikle yorumcularıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Ardından hiç vakit kaybetmeden videoya geçeceğim. Ancak onun öncesinde geçen haftaki videoda yaptığımız tahminler şu anda ekranlarınıza geliyor. Ardından ise güncel sıralama ekranlarda. Yiğit Işıldak hala zirvede ancak Berkan kendisine oldukça yaklaşmış durumda. Arada 3 puanlık bir fark kaldı. Ve Yiğit 3. de Çağrı'yı geride bırakarak 4. sıranın yeni sahibi oldu. Yiğit 3.'yü tebrik ediyorum. Ve şimdi ilk müsabakamız olan Kayserispor-Fenerbahçe müsabakasıyla başlayabiliriz. Kayserispor ve Fenerbahçe arasında 4 Mart Cumartesi günü oynanan müsabakada Fenerbahçe Enner Valencia'nın ve Ferdi Kadıoğlu'nun attığı 2 golle 2-1 müsabakayı kazandı. Karşılaşmanın kadroları ve istatistikleri ekranlara gelirken hemen Berkan'a dönmek istiyorum. Berkan, Enner Valencia çıktığı 100. maçta bu sezonki 23. golünü attı. Sence yani Enner Valencia'nın bu maçtaki performansı nasıldı?
Valencia her zamanki gibi bu sene olduğu gibi yani devam ediyor gollerine. Bu maçta erken bir gol buldu. Gerçekten Lincoln'de güzel bir orta açtı ama ona çok geriden gelmeyip vurdu. Yani zor pozisyonda vurdu. Her ne kadar defans oyuncusu engelleyemese de topun geliş açısı ve orada kafayı vurmak gerçekten çok kolay değil. Valencia dediğin gibi 100. maçına çıktı. Daha geldiği gün dün gibi aklımda. Ve kazmalıkları da aklımda. Yani kötü çıkardığı maçlar da aklımda. Ama bu sene dediğin gibi çok iyi bir sezon geçiriyor ve kariyer sezonunu yaşıyor belki de. Belki de kariyer sezonunu yaşıyor. Dün dediğim maçta da gayet iyi bir performans gösterdi. Umarım böyle devam eder.
Evet, teşekkür ediyorum Berkan sana. Geçen hafta Lincoln Henrique'yi eleştirmişti Yiğit Işıldak. Ortaları kötü attığına dair. Bu hafta bence gayet güzel ortalar açtı. Birinde asist oldu zaten. Ve sana teşekkür ediyorum tekrar. Yiğit 3. sana dönmek istiyorum. Arda Güler bu sezonki ikinci ilk 11 maçına çıktı. Sence bu maçta nasıl bir performans sergiledi?
Ben Arda Güler'i açıkçası maç beğenmedim ya. Bence bu sezon oynadığı en kötü maçlar, en kötü maçıydı bana sorarsan. Kaçırdığı zaten birebir var. Sonrasında ikinci yarıda da oyundan aldı Jorge Jesus. Yani çok diyecek bir şey yok. Yani yaşına veriyorum diyelim. Bu kadar istikrarlı olmasını hiç kimse beklemiyordu zaten.
Evet, teşekkür ederim Yiğit 3. Çağrı, sana dönmek istiyorum. Ferdi Kadıoğlu bildiğin gibi çok güzel bir gol attı. Sen Ferdi Kadıoğlu'nun bu maçtaki performansını beğendin mi?
Beğendim. Mükemmel gol attı. Yani zaten Ferdi Süper Lig'deki artık en iyi sol bek, yani sol beklerden biri. Artık yani ileri atak olarak ofansif anlamda oyuna çok fazla katkı veren bir isim. Uzaktan mükemmel bir şutla bu maç performansını süsledi.
Evet, teşekkür ederim Çağrı sana da ve hemen tekrar Berkan'a döneceğim. Berkan, Fenerbahçe'ye baktığım zaman kadrosuna şu anda tekrardan ekranlara geliyor zaten. Çok değişik bir formasyon. 4-1-2-1-2 gibi bir formasyon var ve bazı oyuncular yani pozisyonlarının dışında aslında. Arda Güler 10 numara oynaması gerekirken merkezi orta saha gibi oynuyor. Miguel Crespo keza merkezi ofansif orta saha oynuyor ancak merkezi orta saha oynasa daha iyi olabilirmiş. Yani ilk 11 tercihi biraz garip geldi bana. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani aslında o saydıkların doğru değil. Çünkü Crespo maç içinde ofansif orta saha oynamadı. Keza Arda Güler de kanat gibi oynadı. Sağ kanat gibi. Artık hangi siteden bakıyorsun <laughs> bilmiyorum ama maçta yani bir 4-4-2 izledik aslında Fenerbahçe'den ya da 4-2-3-1 gibi değildi. Evet, 10 numara yoktu. Bir 4-4-2 izledik. King ve evet King demişim. Rossi ve Arda kanatlardaydı. King
Arda'yı biraz daha içte kullandı ama sağ tarafta.
ya kanatta da gördük. Onun için çok içte de kullandı diyemeyiz bence. Sen bana ne sordun ya? Kadro ilk 11 tercihlerinde ya her zaman gördüğümüz ilk 11 ama Arda tabii eklendi. Son zamanlarda ilk 11 görüyoruz. Keza Lincoln neden görüyoruz bilmiyorum Lincoln'u. Bu maç iyiydi gerçi ama karşısında iyi bir kanat oyuncusu olunca zafiyet verdiğini biliyoruz defans yaparken. Hele, hele markaj hiç yapamıyor. Artık Jadon'un oraya eklenmesiyle Fener'in kadrosu gayet iyi olacaktır. Bir de Samet'i hiç beğenmedim. Samet yani çok kötüydü. Çok ağır bir stoper. Yani kafa topları.
Yani Gustavo Henrique'nin Türk hali gibiydi.
Yani
Evet, bir de ya bilmiyorum, ben Samet'i beğenmiyorum yani.
Evet, teşekkür ediyorum Berkan.
Serdar'ın düşen performansı.
Çağrı, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani ilk başta evet Serdar Aziz yani Samet Serdar Aziz'in aslında yerinde doldurmak için alındı. Serdar Aziz de hatta sene zaten hepimiz galiba yani 2-3 kişi maçın adamı olarak seçmiştik Serdar'ı da gitgide düşen performansı ve derbide yaptığı hatalardan sonra.
Sakatlandı.
Hı?
Sakatlandı bir de bir dönem.
Ve sakatlandı.
Bir de Luan Peres de bir dönmedi.
Performansı iyice düşünce
He,
bir de Türk
Yani
o dönse zaten
kontenjanı
lazım da.
çok iyi olur.
nedeniyle Samet'i aldığını Samet'i aldı. JJ.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bu maçtaki en iyi oyuncuyu, maçın adamını seçip diğer müsabakayla devam edelim. Berkan, maçta en beğendiğin oyuncu kimdi?
Ferdi.
Yiğit üçüncü.
Ya ben de bir değişiklik olsun diye bir de 100. golünü attı diye. Yani 100. maçına çıktı diye Valencia diyeceğim.
Evet Çağrı.
Ben de Ferdi diyeceğim.
Evet sen de Ferdi dedin.
Ben bu arada Valencia'yı şey dışında beğenmedim, golü dışında. Çok iyi değildi.
Aynen yani.
Evet teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi Kayserispor Fenerbahçe maçını konuştuk. Şimdi Beşiktaş-Ankaragücü arasında oynanan müsabakayla devam edebiliriz. 5 Mart Pazar günü Beşiktaş evinde Ankaragücü'nü konuk etti. Salih Uçan ve Vincent Aboubakar'ın golüne karşı Ali Sov'un attığı golle müsabaka 2-1 Beşiktaş galibiyetiyle tamamlandı. Maçın kadroları, istatistikleri ekranlara gelirken Berkan sana dönmek istiyorum. İlk olarak ilk 11 tercihi soracağım sana. İlk 11'deki tercih sence nasıl Beşiktaş tarafında?
Beşiktaş yeni transferlerinin herhalde işte Aboubakar oynadı.
Hacı Ahmetoviç oynadı.
Onur Bulut, evet, Hacı Ahmetoviç oynadı. Bir de stoper oynadı. Ben bu arada o stoperi alındığını bilmiyordum.
Evet.
Hiç
Ben de bilmiyordum bu
Ya
medyada görmedim.
arada.
Omar Colley şey
Ben Hı hı,
Evet.
Sampdoria'dan geldi işte.
Sampdoria'dan geldi.
Bir de çok da para verdiler.
Ben Onur Bulut'u da bu arada bilmiyordum. Bu maçta fark ettim Onur Bulut'un Beşiktaş'a gittiğini.
Onur Bulut davalık olmamış mıydı?
Olaylı geldi ya o. Olaylı değil miydi o?
Evet, öyle bir şey gördüm Twitter'da sonra. Neyse, bu orta saha üçlüsü ya Salih bu sene çoğunlukla iyi oynuyor. Gedson zaten her zaman bekleneni veriyor. Arkalarında da belki de ligimizin artık yıllardır oynayan Hacı Ahmetoviç. O da çok sağlam bir 6 numara bence. Ya Beşiktaş her ne kadar rotasyon olmasa da yeterince artık bu ara transferde yaptığı transferlerle birlikte biraz rotasyon demeyeyim de tercih edebiliyor. Oyuncu tercihi yapabiliyor artık teknik direktör Şenol Güneş. Mesela işte Rozier mi Onur Bulut mu? Bunun tercihini yapamıyordu. Tek seçenek yani Necip'i seçmeyecekse Rozier'ydi. Beşiktaş bence bundan sonra daha az puan kaybı yaşayacak ve galibiyetlerine devam edecek. İlk 11'de de Cenk yoktu maçta. Kayıptı. Salih yine golünü attı. Orta saha bence genel olarak iyiydi. Bakalım. Beşiktaş her ne kadar havlu atsa da bence şampiyonluğa yine de elinden geleni yapacaktır bu kadroyla.
Evet teşekkür ediyorum Berkan. Yiğit 3. sana dönmek istiyorum. Berkan'ın da belirttiği gibi Beşiktaş ara transfer döneminde kadrosunu birkaç oyuncuyla güçlendirdi. Sen bu transfer politikasını nasıl buluyorsun? Sence aldıkları oyuncular doğru transferler mi?
Ya ben bazılarına katılıyorum. Bence Onur Bulut çok mantıklı, doğru bir transferdi. Ama atıyorum ben Aboubakar hamlesini. Bence Aboubakar yerine farklı bir santrafor denenebilirdi oraya. Hem maliyeti sebebiyle yıllık 3,5 milyon euroya yakın maaşı var. Sonra Maxim var. O da geçici bir çözüm. Yeni aldı. Hadzi Ahmetoviç. Yani iyi, genel olarak bakarsan iyi ama gelecek vaat etmiyor yani. Onu diyebilirim. Omar Colley transferi geçici bir çözüm bence. Kaç sezon sana performans verecek o adam. Ya bir de Omar Colley de Sampdoria'dan geliyor. Adamlar Serie A sonuncusu neredeyse. Cremonense'nin bir önünde. 19.lar. Yani böyle bir takımdan stoper alıyorsun. Bilmiyorum. Bence o Emrecan Uzunal denenebilirdi o pozisyonda stoper.
Bu arada Saiss yok muydu?
Yedek kulübesindeydi.
Sağ yollar ayrılacakmış ileride. Öyle bir haber.
Bir de N'Koudou'yla zaten ayrıldı. Hala hücum rotasyonunda bence sıkıntıları var.
Ya evet, yedekte zaten şey girmedi mi oyuna bugün?
Bir
Bugün demişim ya. Niye ben bugün diyorum? Maç genç olan neydi adamın adı?
Cenk oynadı ya o taraf.
Semih Kılıçsoy.
Ha, aynen.
aynen.
O girdi değil mi ikinci yarı? Ben ikinci yarı.
Evet girdi.
Ya bilmiyorum yani. Ben hala etkisiz buluyorum kadrosunu. Bazı yerlerini, hücumu genellikle.
Evet, teşekkür ediyorum Yiğit Üçüncü. Çağrı, sana dönmek istiyorum. Beşiktaş Ankaragücü müsabakası genel olarak Beşiktaş baskısıyla geçti. Sen bu müsabaka hakkında ne düşünüyorsun? Beşiktaş'ın performansını soralım sana da.
İşte Aboubakar gol attı. Geçen maçlarda çok iyi bir performans sergilememişti. Bu maçta biraz daha iyiydi. Ama yine de yani bir Weghorst'un performansını veremiyor hala. Onun dışında yani Beşiktaş çok fazla, yani Beşiktaş Ankaragücü'ne daha fazla üretti. Ama maç yani berabere bile bitebilirdi Ankaragücü eğer şeyleri, pozisyonları değerlendirebilseydi. Beşiktaş 20 şut, Ankaragücü 10 şut, yani 1'e 2'lik bir oran var. Ama ben şeyi gördüm. Pas isabeti 82-79. Beşiktaş yani bu gidişle eğer böyle devam ederse pek bir ben şampiyonluğu zaten şu an havlu atmış gibi gözüküyor da yani bir ihtimal
Bence direkt tek amaçları Avrupa Ligi'ne gitmek. İlk üçe girmek.
yani olabilir. Ben de öyle düşünüyorum yani çünkü bu saatten sonra transfer dönemi de kapandı. Beşiktaş'ın yani ya, liderliğe oynayacak bir kadrosu yok. Yani Fenerbahçe ile kadro derinliği, Galatasaray kadro derinliğini karşılaştırırsak yani çok alt düzeyde bir takım. Ama yani ilk 3, ilk 4'ü zorlayıp Avrupa Ligi'ne yine gidecektir diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Çağrı. Şayet şu anda 3. sırada Beşiktaş, lider Galatasaray'la arasında 14 puan varken ilk 5'te Adana Demirspor ve Başakşehir'le birlikte şu an ilk 3 için yarışıyor bu 3 takım. Bunu da belirtelim ve bu maçta ki maçın adamını soralım Berkan.
Ben Salih diyorum.
Salih Uçan dedin. Yiğit 3.
Ben yine fena oynamayan bir Abubakar'ı söyleyeceğim. Yani sezonkine göre.
Abubakar dedin. Teşekkürler. Teşekkürler. Çağrı?
Ben Gedson diyeceğim. Yani her maç üstüne koya koya gidiyor. Çok iyi bir oyuncu.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu müsabakamız da bu kadardı. Şimdi önümüzdeki hafta Süper Lig'de oynanacak karşılaşmalar ve hafta içi Perşembe günü Avrupa'daki temsilcilerimizin oynayacağı karşılaşmaların skor tahminleriyle devam edelim. İlk olarak Süper Lig tahminleri geliyor. Evet, Süper Lig'in 25. haftasında ilk olarak 11 Mart Cumartesi günü Galatasaray evinde Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Evet Berkan, senin bu müsabakayla alakalı skor tahminin nedir?
Ben aslında Kasımpaşa'nın bir tepki vereceğini düşünüyorum ama Galatasaray'da uzun süredir maç oynamıyor, resmi maç. Taraftar çok ateşlidir. Galibiyet serisinin devam edeceğini düşünüyorum. 3-1 Galatasaray.
3-1 Galatasaray dedin. Sıralama gereği benim devam etmem gerekiyor. Ben Galatasaray'ın uzun süreli devam eden galibiyet serisinin bu maçta da devam edeceğini düşünüyorum. Ve ben de skor tahminimi 3-0'dan yana kullanıyorum. Yeni sıralamaya göre Yiğit 3. sıra sende.
4-0.
4-0 dedin. Çağrı?
Ben de 4-0 diyecektim.
Sen de 4-0 dedin. Yiğit Işıl'dan tahmini de bizlere farklı yollardan ulaşıp gelecek ve tablomuzda yer alacak. Diğer müsabakamız 12 Mart Pazar günü Trabzonspor Adana Demirspor arasında oynanacak müsabaka. Berkan.
2-0 Adana.
2-0 Adana dedin. Ben de Adana Demirspor galibiyeti bekliyorum ama ben 1-0 diyeceğim. Evet, Yiğit 3.
1-1.
1-1 beraberlik dedin. Çağrı?
Ben de 1-1 diyeceğim.
Sen de 1-1 dedin. Yiğit 3. ve Çağrı'nın skor tahminleri birbiriyle paralel gidiyor.
Tamam.
Ve haftanın son müsabakası yine 12 Mart Pazar günü Başakşehir Beşiktaş arasında oynayacak müsabaka. Bu hafta gerçekten üçüncülük yarışı için önemli müsabakalar içeriyor. Evet Berkan.
Ben bu maçın beraberlikle biteceğini düşünüyorum. 2-2.
2-2 dedin. Ben bu maçtan gol sesi çıkmayacağını düşünüyorum. 0-0 dedim. Yiğit 3.
2-1 Beşiktaş.
2-1 Beşiktaş dedin. Çağrı?
2-0 Başakşehir.
2-0 Başakşehir dedin. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi Avrupa'daki temsilcilerimizin hafta içi Perşembe günü oynayacağı müsabakaların skor tahminleriyle devam edebiliriz. İlk olarak Sevilla Fenerbahçe arasında oynanan müsabaka. Oynanacak müsabaka. Berkan.
Ya 2-0 Fenerbahçe.
2-0 Fenerbahçe dedin. Ben bu maçtan da gol sesi çıkmaz diyorum. Ya da çıkarsa da maksimum bir tane çıkar diyeceğim. Ama 0-0 dedim. Yiğit üçüncü.
2-2.
2-2. Çağrı?
2-0 Sevilla.
2-0 Sevilla dedin. Umarız maç 2-0 Sevilla galibiyetiyle tamamlanmaz.
Umarım.
İkinci müsabaka Konferans Ligi'nde Gent ve Başakşehir arasında oynanacak müsabaka. Berkan?
2-0 Başakşehir. Maç nerede?
Gent'in evinde Belçika'da.
1-0 Başakşehir. 1-0.
1-0. Benim bu karşılaşma için tahminim 2-1 Başakşehir galibiyeti. Yiğit üçüncü.
Bence de 1-0 Başakşehir.
Çağrı?
2-0 Başakşehir.
2-0 Başakşehir dedin.
Güveniyorum.
Son müsabaka Sivasspor Fiorentina deplasmanına gidecek Berkan.
3-0 Fiorentina.
3-0 Fiorentina dedin. Ben 2-0 hatta 2-1 Fiorentina diyeceğim. Yiğit üçüncü.
2-0 Fiorentina.
2-0 Fiorentina. Çağrı?
2-1 Fiorentina.
Sen de 2-1 dedin. Fiorentina galibiyeti. Evet, bu haftaki videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.